Arkadaşlar merhaba. Konumuz Türkiye'deki ovalar. Ova düz alan demektir arkadaşlar. Ya da az eğimli alan demektir. Düz alana ova denir diye kısaca ekleyelim arkadaşlar. Bu düzlükler arkadaşlar bölgeden bölgeye yükselti olarak farklılık gösterebilir. Düz ama farklı yükselti de olabilir. Ova yükseltisinin farklı olması arkadaşlar bir takım sonuçları ortaya çıkarır. Farklı olabilir. Mesela alçakta olan bir ova iklimsel olarak daha sıcak iken yüksekte olan ova daha soğuk oluyor. Bu da o bölgenin tarımsal faaliyetlerini, bitki çeşitliliğini etkiliyor arkadaşlar. Ovaların yükseltisi farklı olduğu için iklimi değişir. İklim farklı olduğu için tarımsal faaliyet değişir arkadaşlar. Mesela örnek verelim. Çukurova alçakta bir ovadır. Sıcaktır arkadaşlar. Daha yüksekte Erzurum Ovası arkadaşlar soğuktur diyebiliriz. Yani bölgelerin iklimsel özelliklerini belirleyen oranın yükseltisidir. Düz olup olmaması değildir arkadaşlar. Yine ovanın yükseltisinin farklı olması o ovanın fiziki haritada farklı renkle gösterilmesine olanak sağlar. Farklı renkle gösterilmesini sağlar. Örnek verelim. Az önceki Çukurova'yı yine yazalım. Çukurova Adana'da bulunur. Denize yakındır ve alçaktır. Alçak yerler fiziki haritada yeşil renkte gösterilir. Yüksekova Hakkari'de bulunur. Daha yüksekte olduğu için bu da kahverengiyle gösterilir arkadaşlar. Ovalar düz alanlardır arkadaşlar. Bu düzlükler üzerinde genellikle tarım yapılır. Unutmayalım. Tarım için uygundur. Ancak düz olması, düz yerler ulaşım açısından da kolaylığı, maliyetin düşüklüğünün nedenidir arkadaşlar. Ulaşım kolaydır. Yerleşim için uygun alanlardır diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Düzlükler oluşum nedenine göre çeşitli gruplara ayrılabilirler arkadaşlar. Mesela ova çeşitleri dediğimizde bunu bir sonraki sayfaya yazalım arkadaşlar. Ovalar oluşumuna göre çeşitlenir arkadaşlar. Zaten sorularda da bu özellik karşımıza çıkıyor. Mesela en önemli gördüğüm benim delta ovaları.
Sonra soru boyutu yönünden karstik ovalar. Bence bu ikisini bilirsek soru çözmemizde yeterlidir. Tabii bunun yanında tektonik ovalar ya da eski göl ovaları, göl taban ovaları. Eskiden göl olan yerler su kuruyunca ova şeklini almıştır arkadaşlar. Bu ova çeşitleridir arkadaşlar. Yalnız ovalarımızın bulunduğu yere göre, denize yakınlık ya da uzaklığına göre kıyı ova ya da iç ova olarak da gruplara ayırabiliriz. Mesela onu da şuraya yazayım arkadaşlar. Kıyı ova denize yakın demektir arkadaşlar. Denize yakın demektir. Türkiye'de denize yakın ovalar var. Az önce Çukurova'ya örnek vermiştik. İzmir'den Gediz örnek verebiliriz arkadaşlar. Samsun'dan Bafra Ovası ya da Çarşamba Ovalarını örnek verebiliriz. Bunlar kıyı ova. Denize yakın olduğu için arkadaşlar. Denize uzak ovalara da şuraya yazayım. İç ova. Yani denize uzak. Yine bu denize yakınlık uzaklık o bölgedeki iklimi ve tarımsal faaliyeti etkiler arkadaşlar. Denize uzak ovalara da Konya Ovası arkadaşlar örnek verilebilir. Denize uzak olan ovalar genellikle karasal iklim alanlarıdır. Ergene Ovası arkadaşlar. Denize uzak olması yönüyle burada da karasal iklim görülür. Burada da karasal. Harran Ovası. Harran Ovası arkadaşlar Urfa'da bulunuyor. Buna Altınbaşak Ovası adı da veriliyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi gelelim bu asıl önemli olan ovalarımıza arkadaşlar. Bu ovalar özellikleri ve örnekleri açısından sorularda çıkabilme yönü daha ağır basıyor arkadaşlar. Bir kere delta ovası demeden önce delta nedir? Ona değinelim. Delta bir akarsuyun, şu bir akarsu olsun. Şurası da deniz olsun arkadaşlar. Şurası deniz yazalım. Şurası akarsu. Dağlardan gelen akarsu şöyle şurada denizde buluşuyor arkadaşlar. İşte akarsuyun denizde buluştuğu yerde oluşan ova demektir delta ovası. Tabi her akarsuyun denizde buluştuğu yerde ova delta ovası olmaz. Bir kere akarsu geldiği yerlerden içerisinde taş, toprak, çakılları sürükleyip denize getirmesi lazım. İşte o içerisinde sürüklediği taş, toprak, çakıl parçacıklarına alüvyon denir.
Alüvyon. Alüvyal olarak da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bu alüvyonlar sular tarafından sürüklenerek denize getirilir. Ve tam akarsuyun denizle buluştuğu yere o taş çakıl parçaları yığın yapar arkadaşlar. İşte bu bölgeye delta ovası denir. Yani kısaca delta ovası akarsuyun denizle birleştiği yerde oluşur. Şu alana delta ovası denir. Tabii bunun için uygun ortam gerekiyor. Bir yerde delta ovası oluşması için akarsuyun bol miktarda alüvyon getirmesi lazım. Çok alüvyon diyelim arkadaşlar. Gerek. Tabii bu akarsu getirdiği alüvyonları, denizin içinde biriktirecek. Ancak o denizde çok fazla dalga olursa toprak parçacıklarını sürükleyebilir. O yüzden kıyıda güçlü akıntı gel git olmamalı ya da çok olmamalı. Gelgite Medcezir adı da verilir. Bu denizin içinde toprak birikebilmesi için denizin fazla derin olmaması lazım. Deniz sığ olmalı arkadaşlar. Sığ olmalı dediğimiz derin olmayan anlamına gelir ki bu bölgelere kıta sahanlığı geniş alanlar denir. Kıta sahanlığı geniş alanlar denizin sığ olduğu, yani derin olmayan alanlar arkadaşlar. Buralarda delta ovası oluşabilir. Bir de akarsuyun başladığı noktadaki toprak yapısı litolojik olarak erimeyen kayaç olması lazım ki toprak parçacıkları sürüklenip gelsin. Aksi halde suyun içinde eriyerek görünmez konuma sahip olur. Şimdi bu şartların uygun olduğu çeşitli alanlarda Türkiye'de delta ovaları oluşmaktadır arkadaşlar. Akarsuyun ağız kesimleri. Ben burada bir Türkiye haritası çizerek onun üzerine delta ovalarını yazacağım. Tam da akarsuyun denizle birleştiği. Bakın şuralar deniz zaten. Burası Türkiye'nin Karadeniz kesimi. Bir akarsu var, Karadeniz'e gidiyor. Tam denizle birleştiği yer şurası çıkıntı halinde bakın. Bu çıkıntının adı Bafra Ovası arkadaşlar. İkinci bir çıkıntı daha var. O da Çarşamba Ovası. Bunlar suyun birleştiği, denizle birleştiği yerde oluşuyor. Bunlara delta ovası deniyor. Peki hangi akarsuların? Bafra Ovası Kızıl Irmak. Çarşamba Ovası ise Yeşil Irmak nehirlerinin denizle buluştuğu yerde oluşuyor. Türkiye'nin en büyük deltası ise Akdeniz'de bulunuyor. Şurası yine deniz. Burası da Akdeniz. Akdeniz'de şu çıkıntılı alan Çukurova'dır arkadaşlar. Çukurova da yazayım şuraya.
Çukurova'da Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin denizle birleştiği şu alanda oluşmuştur. Şurada küçük bir deltamız daha var. Yine suyun denizle buluştuğu yerde. Orası da arkadaşlar Silifke deltasıdır. Mersin Silifke. Gediz nehrinin denizle buluştuğu yerde oluşuyor. Yine Ege'de arkadaşlar Balat, Selçuk, Menemen ve Dikili deltaları var. Bunlar Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay nehirleri üzerinde oluşuyor. Ben buraya delta ovalarımızın adlarını yazayım. Buraya yazdım zaten. Bir de hangi akarsular tarafından oluşturduğunu da karşısına yazayım. Eşleştirme. Arkadaşlar delta ovasının adı Çukurova'dan başlayalım. Çukurova. Adana'da bulunan Türkiye'nin en büyük deltasını oluşturan akarsular iki tanedir. Seyhan ve Ceyhan nehirleridir arkadaşlar. Gelelim Akdeniz'in diğer bir deltasına. Silifke. Silifke arkadaşlar Gediz, düzeltiyorum. Göksu Nehri tarafından oluşan bir deltadır. Silifke Göksu. Gelelim Ege bölgesine. Balat deltası, Büyük Menderes, Selçuk, Küçük Menderes, Menemen, Gediz arkadaşlar. Dikili, Bakırçay nehirleri tarafından oluşturulan Ege deltalarıdır. Karadeniz'den de iki tane delta adı örnek veriyoruz. Bafra ve Çarşamba. Bafra Kızılırmak Nehri denizle buluştuğu yerde, Çarşamba ise Yeşilırmak Nehri'nin denizle buluştuğu yerlerde bulunur. Delta ovalarının özelliği arkadaşlar mineral yönünden zengindir. Bu ovalar karşımıza çıktığında toprakları verimlidir diyoruz. Ben şuraya da not alayım. Delta ovaları mineral yönünden zengindir. Zaten alüvyonlardan oluşmuştur arkadaşlar. Bu nedenle de verimlidir diyoruz. Unutmayalım. Ayrıca delta ovaları akarsuyun denizle buluştuğu yerlerde oluştuğu için şu alanlarda bunlara kıyı ovası adı da verilir arkadaşlar. Peki Türkiye'de bir sürü akarsu var da diğer akarsularda neden delta oluşmuyor? Sadece bunları yazdık. Onlara da değineceğim arkadaşlar. Bazı akarsularımızın denizle buluştuğu yerlerde delta ovası oluşmamaktadır. Nedeniyle birlikte ele alacağız arkadaşlar. Bunlar hangileridir? Neden delta oluşmuyor? Haritada da yerini göstereceğim arkadaşlar. Yine şuraya koyarak göstereyim. Yeni bir harita. Mesela arkadaşlar Boğazlar, İstanbul, Çanakkale gibi şu Marmara Denizi'nin geçtiği buralara gelen mesela akarsu adı söyleyeyim. Sakarya Nehri. Sakarya Nehri delta ovası oluşturmuyor çünkü Karadeniz'den Akdeniz'e doğru bir deniz akıntısı var. Akarsu taş, toprak, çakıl, alüvyon getirse de dalgalar bunu götürdüğü için delta ovası oluşumu pek söz konusu değildir arkadaşlar. Bu nedenle Sakarya Nehri delta oluşturmaz. Neden oluşturmuyor? Dalga ve akıntı. Peki bu dalga ve akıntı nedeniyle delta oluşturmayan akarsumuz neredeymiş? Boğazlardaymış arkadaşlar. Boğazlar, boğazlara yakın akarsular. Yakın yerde denize dökülen akarsular delta oluşturmaz. Bir başka ifadeyle delta oluşmayan yerler nereler? Onlara değinelim başka. Mesela Doğu Karadeniz akarsuları, Batı Karadeniz akarsuları hemen derinleştiği için deniz kıta sahanlığı dar olduğu için delta oluşumu pek kolay değildir. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz. Buna birazcık da Antalya tarafına örnek verebiliriz arkadaşlar. Batı Akdeniz. Buralarda arkadaşlar kıta sahanlığı dardır. Kıta sahanlığı dar ne demek? Deniz derindir. Bu nedenle delta oluşumu gecikir. Ayrıca aslında şu Batı Akdeniz'le ilgili farklı bir soru şekli çıkmış daha önce. Ama soru suyun geldiği yerle alakalı. Mesela Batı Toroslar'da soru.
Suyun geldiği yerde arkadaşlar toprağın yapısı ya da litolojik özelliği ne demek bu? İşte toprak kireçli mi, suda eriyor mu? Eğer suda eriyorsa alüvyon oluşturmaz. Taş, toprak, çakıl parçası bulamayız. Bu da delta ovası oluşturmaz. Litolojik özelliği delta oluşumunu engeller. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Engeller. Şimdi bunlar delta ovalarımızda arkadaşlar. Diğer bir ova çeşidimize geçelim. Karstik ovalara geçeceğim arkadaşlar şimdi. Karstik ovalar. Karstik ovalar. Arkadaşlar karstik ovalar deyince aklımıza Batı Akdeniz gelsin arkadaşlar. Biraz da Göller yöresi denen Burdur, Isparta civarları aklımıza gelmelidir arkadaşlar. Peki bu ovalar özelliği ne? Karstik ovaların özelliği verimsizdir arkadaşlar. Bunlar daha çok toprağa kireçli, alçı ya da kaya tuzu gibi kayaçlardan oluşur. Bu nedenle verimsiz zaten. Kirece kalker, alçıya jips gibi isimler de verilebilir. Kireçli topraklar verimsiz olur arkadaşlar. Bir de suyu emer. Yağmur suları çok çabuk alta geçer arkadaşlar. Geçirgen özelliktedir. Dolayısıyla toprak yüzeyinde pek ıslaklık kalmaz. Su dibe iner. Suda erir. Polya alanlar arkadaşlar. Polya geniş düzlük demek. Suda kirecin çözülmesiyle oluşan düzlüklerdir. Polya alanlarında bulunan bu ovalar, tekrar yazıyorum, verimsizdir. Ancak günümüz teknolojisiyle sulama yaparsan, gübreleme yaparsan, yani modern tarım yaparsan verim alabilirsin. Gübreleme ile tarım sal verim alınır diyoruz arkadaşlar. Peki bu ovalarımız hangileri? Bu ovaların adını yazıyorum. Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı. Baş harflerinden takke oluştu arkadaşlar. Gembos'u da örnek verebiliriz. Bunlar arkadaşlar karstik ovalarımızdır ve daha çok Burdur, Isparta illerinin bulunduğu göller yöresi civarında bulunur arkadaşlar bu ovalar. Haritalı soru çıktığı zaman bakın nerelerde karstik ova derse, hani numaralı soru çıkıyor bazen. Şu bölgeyi alacağız arkadaşlar. Burası karstik ovaların bulunduğu alandır. Batı Akdeniz. Ha, şurayı gösterseydi, deniz kıyısını gösterseydi buralar delta ovalarıydı. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Gerçi sadece ova değil, karstik kelimesiyle ilgili bir soru geldiğinde Akdeniz daha çok aklımıza gelmelidir diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Diğer bir ova çeşidimiz tektonik ovalar arkadaşlar. Tektonik ovaları ben harita üzerinde göstereceğim. Fay hatlarında, deprem bölgelerinde yoğunluk kazanan ovalardır. Çizgiler çizerek belirteceğim arkadaşlar. Şöyle Türkiye'nin kuzeyinden bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Bu çizgi fay hattı olarak düşünün ve o çizginin geçtiği yerlerde yakın, şöyle şuradan geçelim. Akdeniz, Marmara'dan başlayalım. Şu çizginin tarayarak gösterdiğim yerlerinde bulunan ovaları tektonik ova örnek verebiliriz. İşte şu Bursa taraflarında, Balıkesir taraflarında alalım arkadaşlar. Marmara zaten deprem bölgesidir. İşte burada İnegöl, Mustafa Kemal Paşa, Bursa Ovası arkadaşlar. Bu çizgi üzerinde bulunuyor. İçeriye doğru gidiyoruz. Tokat'a doğru, Amasya'ya doğru arkadaşlar. Şehirleri geçeceğiz. Kastamonu'dan geçiyoruz. İşte Suluova, Taşova, Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde. Bakın iç kesimlerindeki bir Suluova tektonik ova iken kıyıdaki Bafra Ovası Delta Ovası'dır. Oluşum yönü önemlidir arkadaşlar. İçeriye doğru Muş Ovası giriyor arkadaşlar. Bunların bulunduğu Kuzey Anadolu kuşağıdır. Ancak güneyden gelen, Hatay tarafından gelen ve doğuya doğru uzanan başka bir hat üzerinde de yine tektonik ovalara örnek verebiliriz buralarda arkadaşlar. İşte bir Malatya Ovası diye düşünebilirsiniz. Tektonik güzergah üzerinde bulunan ovalarda tektonik ovalara örnektir diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ama daha çok ovalarla ilgili arkadaşlar düzlük olması, üzerinde tarım yapılması ve eşleştirmeyi bilelim. Böyle soru da çıkmış. Bafra Ovası mesela Delta Ovası'dır. Tokat Turhal tektonik ovadır arkadaşlar. Böyle sorular karşımıza çıkabilir. Mesela Konya Konya Ovası eski göl tabanı diye de karşımıza çıkabilir. Ovasıdır. Altınbaşak, Suruç. Altınbaşak az önce belirttim arkadaşlar. Harran Ovası'nın öbür adıdır. Bu da arkadaşlar tektoniktir. İşte Suruç, Ceylanpınar, Güneydoğu'daki ovalarda tektonik ovalara örnek olarak verebiliriz. Ovalar kısmı bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.